Kazakistan'ın Almatı şehrinde on altı katlı binada çıkan yangında Türk inşaat işçisi kahramanlık örneği sergiledi. Şükrü Günay bir kadını ve üç çocuğunu kurtardı. Günay ve arkadaşları binadan otuz kişinin kurtarılmasına da yardım etti.
Kimi aşağıda kurulan brandalara atladı, kimi alevlerden kurbildiği eşyasını attı. Onlarca metre yüksekte yaşanan can pazarına korkusuz Türk işçi böyle müdahale etti. Kazakistan'ın Almatı kentinde sitede çıkan yangında kurtarma çalışmalarına katılan Türk işçi büyük kahramanlık sergiledi. Yangın söndürme ekiplerinin yetersiz kaldığı noktada vincin halatına tırmanıp on altıncı katta alevler arasında sıkışan anne ve üç çocuğuna ulaştı.
Sepetin içine ekstradan şey koyduk. Merdiven. Ama merdiven de o ama riskliydi merdiven orada. Çünkü on altıncı kata yetişmiyordu. Merdivenci koyduğum zaman sepet açılıyordu. Sıkıntılıydı.
Günay önce çocukları camdan tek tek aldı, ardından da anneyi.
Zaten e, normalde de yükseklik korkum yoktur. Öyle bir şeyim yoktur. Ama çocuk olunca işler daha değişik oluyor yani. O yüzden yani hiç düşünmedim o, o açıdan.
Şükrü Günay ve ekip arkadaşları binadan otuz kişinin kurtarılmasını sağladı. Bir kişinin hayatını kaybettiği yangında Günay'la arkadaşlarının sergilediği cesaret ve kahramanlığa sosyal medyadan övgü mesajları yağdı.